Ha!
Biri abisini kurtardı be.
Aa!
Of! Yemin ediyorum var ya harika. Of!
Aa, aa, seni
Kanka seni görüyor.
Allah!
görüyor.
Seni görüyor.
Bırak beni!
Çabuk takıldı git kaç.
Aa.
Hilesini güzel kullanamıyor. Kaç.
Şimdi tak diye bıçağı takıyormuş son saniye.
Aa karıs! Pamir ağzına yumurta sokayım seni Pamir.
<laughs>
Ağzına yumurtayı sokayım. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Survive the Killer oynuyoruz. Yanımızda Buse Duygu, Pamir ve Teo var. Evet arkadaşlar, lütfen bu videoya bol bol like atmayı unutmayın. Böyle bu video on k like'ı geçsin abi. Çünkü efsane düşmanlarımız var. Onlardan kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar,
Ne var?
Efendim.
en sevmediğiniz düşman hangisi bu oyundaki?
Efendim. Slenderman.
Slenderman.
Benim en sevdiğimi söyleyebilir miyim?
Tabii ki
Granny.
Granny. Evet. Çok mantıklı.
Manyak.
Yakında arkadaşlar buraya Piggy'yi de getirirler diye tahmin ediyorum. Bakalım, olabilir.
Evet.
Güzel olabilir. dört dakika boyunca dayanmaya çalışacağız. Son geriye kalan bir dakikada da kaçmaya çalışacağız. Bu arada Samet Killer oldu. Kardeşim katilmişin içimizdeki alan adam adam yanımda büyüdü.
<laughs>
Manyak.
Vay, hemen de Slenderman.
Evet.
Slenderman. Slenderman.
Arkadaşlar çok dikkat etmeliyiz çünkü Samet şu anda Slenderman ve arkadaşımız olmasına rağmen herhalde içimizde en az e, şey yapan kişi. Değil mi abi?
Ne yapar?
Acımasız.
Acımasızsın yani sen.
E tabi bu oyunun amacı bu. Ben katil boşuna olmadım.
Ama sen sendeki bir başka bu acımasızlık hani apayrı.
Slenderman'im ben.
Sametçiğim Slenderman'sin de kardeşim öyle olmuyor Slenderman'im ben demekle.
Rüyalarını.
Bir iki kişi yakalaman lazım yani.
Gelin bakayım buraya.
Yoksa bildiğin noob olursun. Noob deriz sana. Noobie deriz hatta.
Nuberman.
Bir tanesinin ağzına kafasına vurdum.
Öldürüyor herkes.
Kanka birine gerçekten bıçağı taktı gördüm ben de. Tak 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 tak.
Tak taktık ama adam hala koşuyor. Ben onu anlamadım neyse.
O kim lan? Lan ana. Kardeşim.
Ben yokum ben burada.
Baba.
Vallahi.
La oradasın biliyorum. Samet, Pamir'in yerini göstereyim mi?
Heh.
<laughs> Ya yokum ben.
<laughs> Direkt.
Dolabın içine falan giriyor.
Nasıl nasıl biliyor beni ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ben şimdi ben bunu vurdum ama bu şey oldu. Ne haber
Vurdun
Bir dakika ona bir
Pamir?
abi.
bakabilir miyim Samet?
Abi.
Bak bağırma lan milletin içinde. Bağırma.
Abi takma bıçağı bir dur ya.
Oğlum sana mı taktık? Bak.
Bana <laughs> bak bir şey yapma.
<laughs> Bak. Biliyorsun. <laughs> Biliyorsun sen işi bil.
<laughs>
Buse geliyor, Buse kaç.
Allah.
<laughs> Aha, duvara çarptım lan bir de.
<laughs>
Samet böyle de oynanmaz ki. Aha Pamir öldü.
Pamir niye öldü?
Abi böyle bir vahşet olamaz ya. Böyle bir
Abi nasıl bir öldürüş? Samet ne biçim oynuyor kanka?
Git lan buradan.
Kurtar bizi Miray.
Kanka geleceğim.
Miray. Miray. Kurtar. Bizi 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 Miray. Miray.
Götür beni ya ya.
<laughs>
Kanka bir şey söyleyeceğim. Yaşayan yok galiba.
Kanka yaşayan olmazsa siz şu anda hepiniz ölmüştünüz.
Tak, taktı bıçağı bak. Tak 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 tak.
<laughs> Ne yapıyorsun Duygu?
<laughs> Dikkat dağıtmaya çalışıyor.
<laughs>
Git lan.
Ya Samet nasıl gördün lan?
<laughs> Ya orası oraya saklanınca pelerin çok belli ediyor be.
Yapacak bir şey yok.
Aa.
Seviyoruz. Arkadaşlar çok az canımız kaldı. Bitmek üzere. Samet ne yapıyorsun bizle geziyorsun?
Kanka şu, şu ka, kimle gezeyim? Ben amacım ne?
Al işte al. Al. Gördüğünüz gibi rest in peace. Yani huzur içinde uyusun diye bir yazı aldık.
Allah rahmet eylesin.
Aynen kardeşim.
Rip.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim bekle geliyorum.
Nasıl?
Orası nasıl?
Bir dakika nasıl izliyoruz lan? İzleyemiyorum şu an.
Ben izliyorum abi.
Solda göz var.
Ha tamam gördüm gördüm. Solda değil sağdaymış.
Sağda mıydı?
Samet yerini söyleyeyim, bizimkileri bırak.
Tamam. Bizimkiler derken Duygu'yu bırakırım.
Bırakırsa ölürüm.
Kanka kanka bak Samet yerini söyleyeyim bırak. Zaten İspanyolmuş kanka.
Tamam söyle.
Bak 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 ha orada.
Ha, e, söylemedin.
Duygu abla öldü.
Evet zaten Duygu öldü Samet.
Öldüm ya.
Sen de Duygu'yu kurtarmadın. Evet. Oo arkadaşlar gerçekten Samet'i tebrik etmek istiyorum. Çok iyi bir katil olarak başladı kanka. Gerçekten iyi katil olarak başladın. Ama bu adamı öldüremiyor kanka. Sen noob musun?
Kanka düştü aslında o. Ama o kalkıyor.
Heh. Yo.
Valla
Vallahi ölmüş kanka. Hiç sıkıntı.
kanka kalk kalktı değil mi o tekrar?
Şu an sen harita... Yok haritada yalnızsın kanka.
Aynen haritada yalnız geziniyorsun şu an.
E o zaman ben kimi hani kim var hala?
Tak
Kimse yok ki.
Kimse yok.
tak tak bıçağı kendine.
Haritada kimse yok. Tek takılıyor şu an. Bir de çocuğu
Ama bak bir
Allah Allah.
gösteriyor ama.
ha işte o çocuğu gösteriyor hala.
Oğlum şş, sen nerenin torpillisin lan İspanyol? Şş. Lan. Bitti mi lan tur? Dur bakayım.
Yani
Bitmesi lazım. Herkesi yok ettim.
Allah Allah. Beni de göstersin o zaman kamera. Evet arkadaşlar bir dakika beklememiz lazım. Çünkü oyunda büyük ihtimalle bir takılma oldu. Evet arkadaşlar ilk turumuzda bu yanımda görmüş olduğunuz yakışıklı kardeşim çok güzel bir şekilde herkesi öldürdü. Ama ona rağmen birinci gelememiş gibi gözüküyor. Kardeşim evet saçma bir şey oldu.
Çok saçma.
Çünkü şuradaki İspanyol arkadaşlardan bir tanesi hileci olabilir. Çok emin değiliz. Şimdi adama da suç atmayalım ama oyunda böyle bir hata oldu.
Ben atıyorum.
Evet arkadaşlar İspanyol daha deminki hileci arkadaş.
Oha.
Şimdi katil ve katil de kendisi. Hiçbir yaratık seçmemiş.
Kendisi.
Manyak bu.
Psikopat.
İyi.
Abi bak oyun diyor ki katilden saklanın diyor abi. Bizse hareket ediyoruz. Belki de sıkıntımız budur.
Olabilir abi. Ben hep dolabın içine giriyorum.
Para topluyorum.
Mesela gel Samet abi. Gel gel.
Kanka para toplayasan ne olacak?
Neredesin?
Para mı kurtaracak seni?
Para, para atacağım abi.
Evet. Ölmeden önce bir yani kefeni.
Evet. Kefenin cibi.
Evet.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Yaratık uyandı. Herkes dikkat etsin.
Peki yaratığın yanından geçiyorum. Şu anda.
Çünkü ben çok havalıyım.
Duygucum arkandayım. Dikkat et.
<chuckles> Arkamda mısın?
Evet.
Hani?
Hop.
Yaratık çok pis oynuyor.
Ay, Allah cezanı, korktum.
Kaçın ona göre.
Ay.
Bir dakika. Bir dakika oğlum siz neredesiniz? Sizi göremiyoruz. Sadece sesiniz var lan. Yanımıza gelip konuşun.
Bakayım.
Duygu gel gel.
Neredesiniz?
Abi
Gel şurada la-
Buraya mı?
bıçağı pat bıçağı patır patır şey yaptığı için.
labirentlerden gidelim şöyle. Aa çıkılmıyor buralara.
Çık. A, evet.
Aha gördüm, saklan. Saklan saklan yere yat. <laughs> Duygu sırtıma bindi. <laughs>
Çok komik duruyorum şu an.
Duygu bir dakika sıkıştırma. Lan düştü.
A, düşürdün.
<laughs> Düştü aşağı, kıyamam ya.
Ay, herkesi öldürmüş.
Abi yardım etsek mi etmesek mi? Oğlum bize doğru gelin.
Ah lan buraya çok yakın.
Duygu şunu şunu kaldıralım.
Ay, Samet'i kaldırayım mı?
Da
Benim canım.
<gasps> Geliyor.
Duygu yere yat bekle. Kardeşim gelsene bu tarafa. Ya abi şu adam boşuna öldü ya.
Vallahi ha, birazcık yaklaşsaydı olsan sana. Sen onu var ya diye hemen şey yapardın.
Abi eğilip geliyordum yanına.
Ah!
Kanka birine bıçak.
Ne oldu?
Ah! Adam ev... Oha!
Ne oldu oğlum? Anlat bize de biz de.
Aa!
Saçma ya. Abi direkt sa- sapladı ve
Lan oğlum bana öyle girdi lan.
Aradan yap aradan.
öldüm yani. Hani hiçbir şey vermedi bana imkan.
Sağ ol Samet'im. Kaç kaç kaç. Aa! Yavaşladım lan.
Ben de.
Bir daha düşmeyin.
Kanka, kanka hemen arkamızda Duygu ile biz kaçtık gibi.
Ay!
Duygu o tarafa geliyor.
Allah geliyor.
Bir daha düşerseniz. Kalbiniz kaç tane kaldı?
İki.
Tamam.
Abi bayağı zor ya.
Geliyor.
Katilden kaçma oyunu.
Geliyor Duygu abla geliyor.
Evet, harita birazcık da küçük.
<chuckles>
Harita küçük abi aynen. Bence haritanın ikinci bölümünün tarafına geçelim abi. Oraya daha az geldi.
Hem burada labirent.
Aa, Mira'ya takacak şimdi bıçağı.
Öldürdü galiba Mira'yı.
Gördü gördü gördü, oraya gitmeyin. Kaç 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 kaç.
Ben Miray'ı kurtarmaya gidiyorum.
Duygu gel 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 gel. Samet manyak mısın? Onu? Ha, kaldırıyor lan.
Aa geliyor geliyor geliyor. Aa Mira de
Miray kusura bakma benden bu kadar. Aa, ameliyat yerime vurdu. Oğuz.
Oo.
Aferin Samet.
<chuckles> Aferin.
Aferin sana.
Değdi mi? <laughs> Değdi mi yani? Aha sıra Duygu ablada.
Duygucum. Duygu.
Gitti mi?
Pislik.
Abi ne yapıyor çocuk?
Gitti gel. Tamam.
Çabuk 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 kaç kaç.
Samet öldü mü?
Abi ge- geri geldi, geri
Bak so
Samet'i
geldi.
son bir dakika kaldı.
kurtarmayı.
Ya boş ver boş ver, öldürecek, yetişemezsin ona.
Ah!
Ay, uzaktan vurdu beni.
Al işte Duygu da gitti arkadaşlar. Ben tek kaldım resmen.
Aa, buraya
Abi katile dair biri info verecek mi bana?
Abi şu an evin içinden çıktı.
Katil var oyunda.
geliyor. <chuckles> Onu biliyoruz.
Neye benziyor kanka tipi? Onu da söyle de bari tam olsun.
Bilmiyorum, İspanyol'a benziyor.
İspanyol'da bayağı var.
<laughs>
Bütün olaylar olurken ben burada uyuyormuşum.
Ne oluyor?
Oy oy.
Hepsi rüyamış aslında.
Şu anda sarı arabanın orada.
Aa rüyaymış. Sarı araba hemen şurada. Eyvah.
Ha, demek ki sıra sende oldu.
Evin içine giriyor.
Evin içine giriyor.
E bu nereden biliyor ki
Dolapları
Dolaplara bakıyor.
beni?
kon dolapları kontrol ediyor.
E, kokunu alıyor. Kokun yok mu?
Yok oğlum koku moku bırakma. Köpek miyim lan ben?
<laughs> Ve abi kapılar tam üç saniye sonra açılıyor.
Kokumdan <laughs> bolca. Kardeşim biliyorum onu. Başka bir şey söyle.
Ve abi sarı arabanın orada,
Hangi kapıda bakalım?
Ayda.
evinde önünde sayılır.
Nerede duruyor?
Labirent labirente girdi şimdi.
Aa, seni
Kanka seni görüyor.
Allah!
görüyor.
Seni görüyor.
Bırak beni!
Çabuk takıldı git. Kaç.
Aa,
Hilesini güzel kullanamıyor. Kaç.
şimdi tak diye bıçağı takıyormuş son saniye.
Aa karıs! Pamir ağzına yumurta sokayım seni Pamir.
<laughs>
Ağzına yumurtayı sokayım. Lan oğlum niye diyor? Ya abi.
Şov ağızlı Pamir.
Ya.
Son dakika takıyormuş dedi, taktı adam ya.
Abi çok içime doğdu nedense o saniye hileci bile.
Kardeşim temiz çocuksun da işte yani içine böyle şeyler doğmasın ya.
Biz yanıyoruz burada Oğuz.
Ö Kanka ben şurada durmak istiyorum ya.
<laughs> Gel abi, özür dilerim.
Aa ne güzel geçtim lan öyle. Hop.
Geçiyormuş vay be.
Ben çok komik gi- sürünüyorum ya.
Bak yarısına kadar geç, hemen geç. <laughs>
Baksana.
Duygucuğum öyle sürünmezsen sevineceğim. Evet arkadaşlar, bugünün son ama son turunu oynuyoruz. Çünkü e, iki turdur kaçamıyoruz. Bari üçüncüye kaçalım. Şu İspanyol hack nerede? La oğlum senin ağzını burnunu kırayım lan. İ- var ya bir şey yaratık olayım, ilk senin gelip evini basacağım.
<chuckles> Ben olmak istiyorum.
Evet.
Bir kere de ben olayım ya.
Katil, katil belli oluyor. Katil belli oluyor. Ve
Aha.
Sen!
aha! Oğlum ben dedim.
Hı hı.
Öldün sen. Katil mi seçsem kendim kendim olacağım ya.
İspanyola.
İspanyola kanka efsane bir şey olacaksın.
Daha korkunç.
Gel bakayım. Oğlum öldün lan sen. Sen var ya sen öldün oğlum. Ne kadar yakışıklı bir katiliniz var görüyorsunuz değil mi?
Hakikaten ha. Hiç böyle öyle, öyle, ölesim geldi şu an.
Han Kral katil olmuş. Ya saklanacaklar ya ölecekler. Zaten başka bir seçenek yok.
Evet, bekliyoruz.
Ben saklanacağım.
Ben öleceğim.
Ben
<laughs> Ben böyle ölmeyi seçiyorum.
<laughs>
Pamir boyun çok uzun.
yani çalışıyoruz.
Biri gitti. İkisi gitti.
Dikkat çekmeyi seviyorum. İkisi gitti mi? Ne yapıyorsun abi?
Oğlum bu ne? beş saniyede.
Mezba.
Üç, üçüncü gitti.
Aman.
<laughs> Dur oğlum.
Aman.
Biraz avans ver.
Ben yokum.
Var mı başka ölmek isteyen?
Va- avans ver, avans. Ya git.
Ne avans lan? Git sana başkaları avans versin. Ya kardeşim seni şimdi kim kurtaracak?
Aman abi. Aman abi neler yapıyorsun?
El alemi kurtaracağına? Oo bir dakika lan, bronz oldum ha, seviyem arttı. Öl öl.
Ya evet. Biri abisini kurtardı be.
Ha!
Aa!
Of! Yemin ediyorum var ya harika. Of!
Aa!
A oğlum ne yapıyorum ben? Pamir?
Abi yavaş abi yavaş.
Bana İspanyol'u verin.
<laughs>
<laughs> İspanyol'u geri getirin bana. Oğlum bu ne?
Samet neredesin?
Balık istifi gibi geziyoruz böyle.
Ben arkadayım.
Daha kötü.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Samet abi daha kötü durumda. Abi.
Ve Samet ölür. Samet ölürken bari yanında birini daha götür lan.
Bir İspanyol için değer miydi?
Götüreyim bari.
Ben kalktım. Ay, beni vurma.
Kim kaldırdı Duygucum seni?
<chuckles>
Takma da bir bıçağı. Bir bıçağı takma da bir.
Ölüyorum. Öldüm.
Aa!
Oy oy kıyamam sana. Abi o İspanyol'u verin bana gerçekten. Ben o İspanyol'u öldürmek istiyorum.
O İspanyol'u bulacağım sana abi.
İspanyol öldü biliyorsun değil mi?
Gerçek mi?
Evet öldü.
Aa ölmüş. Evet.
E, bütün bütün eğlence bitti ama ben onu öldürürken gözlerinin içine bakıp bir şeyler söyleyecektim.
Aa.
Şu an bir tanesi help me diyor. Samet şey Pamir koşuyor.
Yo yo.
<chuckles>
<laughs> Öyle bir şey yapmıyorum.
Evet altta arkadaşlar şu anda üç kişi var haritada. İşte İspanyollar kalmış oğlum. Görüyorum lan burada.
İşte sen görüyorsun ama yok onlar öldü.
Allah Allah. O zaman Pamir kalmış sadece. Öyle mi?
Ya.
Öyle, öyle miymiş?
Wunderbar.
Pamir.
Pabucere.
Pamir.
Gördünüz değil mi? <laughs>
<chuckles> Aynen.
Ya daha çok iyi info verdiniz ki gülerek.
Bak hala Ya abi yani kendi şeyi bulamıyor. Ben daha öldü.
Pamir.
Abi. <laughs>
Aa!
<laughs> Evet. Gördüğünüz gibi İspanyol İspanyol dinlemedik. Alayın ağzını burnunu kırdık. Ve geldik videomuzun sonuna arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Bu Duygu'ya ve takım elbiseli oyuncunun da kanallarına lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.